Süddeutsche Zeitung ve Berliner Morgenpost gazeteleri Merkel başbakanlık çoğunluğunu sağlayamadı başlığıyla verdikleri haberlerde, iktidardaki Hristiyan Birlik Partileri ile Hür Demokrat Parti'nin yardım paketinin kabul edilebilmesi için gerekli olan üç yüz dört oyu çıkarttığını, ancak başbakanın güven oyu alabilmesi için gerekli olan üç yüz on bir oya ulaşamadığını yazdı.
Kommt auch investieren. Nur Geld ist da in Europa.
Bu gazetelerin yanı sıra Frankfurter Allgemeine Zeitung ve Frankfurter Rundschau gazeteleri de yardım paketinin büyük bir çoğunlukla kabul edilmesinin Sol Parti dışında muhalefetteki Sosyal Demokrat Parti ile Yeşiller Partisi'nin de yardım paketini desteklemesinden kaynaklandığını hatırlattı. Gazete haberlerinde meclisteki oylamada C D U ve C S U partilerinden toplam on üç milletvekilinin hayır, iki milletvekilinin de çekimser oy, F D P'den de dört milletvekilinin hayır ve bir milletvekilinin çekimser oy kullandığı kaydedildi.
Präsidentschaft Italiens. Wir sollten die dafür.
Der Tagesspiegel gazetesi de Merkel'in üç yüz on bir oy alamamasını bir yenilgi olarak değerlendirerek muhalefet Merkel'i Atina yardımında kurtardı şeklinde başlık attı.
Bundesverfassungsgericht uns heute Morgen, soweit ich das überblicken
Bild gazetesi ise Almanya Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanan yardım paketiyle ilgili karar tasarısı metninin yedi yüz yirmi altı sayfadan oluştuğuna dikkat çekti.